Merhaba arkadaşlar. Bugün yine balığa geldim. Balıklar görüyorsunuz. Yarım kiloluk, bir kiloluk güzel balıklar var. Dipten kullanıyorum oltayı yine. Ciğer kullanıyorum. Şöyle. Bir numara sinek yine. Bakalım kısmetimiz açık olsun diyelim, rast gelsin. Bakalım büyükleri var. Küçükleri bırakmıyor ki. Büyükleri alalım. Hadi bakalım. Güzel bir balık aldım. Şimdi bunu nasıl dışarıya çıkaracağız? Maşallah. Dur canım dur. Seni bırakacağım zaten. Dur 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 dur. Şimdi balığı incitmeden mancayı çıkardım. Gayet güzel bir balık. Ne kadar? yedi yüz elli sekiz gram. Şimdi en yakın yer balığımız için şurası arkadaşlar. Şöyle görüntü açısı var mı? Var. Hadi bakalım.
Tamam mı? Var mı bir şey?
Yakaladım, bıraktım. Sağ olasın. Güzel balıktı. Balığı gördüm. Üzerine attım zaten. Şöyle bir metre, bir buçuk metre kenarına attım.
Gözümde güneş gözlüğü olduğu için ışık yansıması pek etki etmiyor bana. Derinlik algısı iyi. Derindeki balığı görebiliyorum arkadaşlar. Balık tutarken size de tavsiyem güneş gözlüğü takın. Şimdi güzel balıklar var yine. Karşıda aynı yeri tekrar deneyeceğim. Tabii şöyle bir iki metre ilerisine. Arkadaşlar karşıdaki büyük balıkları görebiliyor musunuz? Oo. Bakın bu tarafa geldiler. Oltanın ucuna bakın. Kamışın ucuyla gösteriyorum. Gidiyor. Şu an kendimi gösterdiğim için balıklar huylandı tabii. Artık gelmezler. Size bir görsellik olsun diye göstermek istedim. Bir güzel balık daha aldım arkadaşlar. Olta kaldırdı. Yine güzel bir boy. <laughs> Damağının,
Sen kapını ağzına bıraksaydın. Allah seni.
<laughs> damağının ucuna takılmış.
Baba.
Oh.
Anam anam anam. Baba kalkın değil ha.
Balık çok hareketli. Dur zaten salacağız seni. Teyzem diyor ki müthiş bir balık tuttun diyor. Balığı gördüm arkadaşlar. Şu kenardaydı. Hemen bir, bir buçuk metre kenarına attım. Küçük balıklar da oluştu. Bu da yanından geldi. Balığımızı iade edelim tekrardan. Şunun gidişine bak. Balık çok zıplamasa zarar görmeyecek aslında da. Gerçi sıkıntı yok. Yaşar Allah'ın izniyle. Öyle çok zarar görmedi. Balığın çok olduğu yere geldim. Etrafında dolanıyorlar ama şu an yeme gelmediler. Gelince devam ederiz. Şimdi bir tane yakaladım. Oo, <laughs> otlara taktı. Ama aldım mı? Evet. Otlara takmasına rağmen aldım. Otla birlikte geliyor. Oo. Bugün balık boyları güzel. Biraz daha ufak tabi de. Dur canım. Dur. Dur, incitmeden sinek iğnemizi çıkaralım.
Oo. Demek yine de kötü batmış ya. Heh, çıkardım. Şöyle suya doğru tutalım. Fena değil. Güzel güzel. Arkadaşlar, olta kamışının olduğu yere bakın. Oltaya attım ciğere. Etrafında bayağı büyük balıklar var. iki kiloya yakın bir balık var. bir, bir buçuk kiloluk. Çok güzel balıklar var. Şu an vuruyor ama küçükler didikliyor tabi. Büyükler etrafında dolanıyor. Böyle küçük balıklar vururken büyüklerin etrafında gezinmesine aldanmayın arkadaşlar. Bir anda hamle yapıp yemi alıyor. Tabi yem bitmezse. Küçük balıklar yemi çok çabuk bitiriyorlar. Şu an yemimiz bitmek üzere. Haydi götürdü yemi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Güzel balıklar tuttuk. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. İyi seyirler diliyorum. Oo maşallah. Şunların içine bak. Çok güzel balıklar var, çok.